Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Kararımı verdim, bugün göğüs idmanı atayım dedim ya. Dedim bir gün off verdim, omuz gününden sonra göğüse atarım, bir şey olmaz. Bugünkü hedefimiz göğüste bench'te seksen yedi buçuk altı tekrar atmak. Çünkü öncekinde seksen beşe sekiz attı. seksen yedi buçuğa çıkmam gerekiyor artık. İşte bugün onu deneyeceğiz. Ondan sonra zaten incline'larımız, hareketlerimiz normal bir göğüs idmanı. Onun dışında okula her zaman gibi erken geldim. Öğle saatinde dersim var, işte ona gireceğim. Fotogrametri ödevini yapmaya çalıştık. Yarıda bıraktım ama. Her şeyi hallettik. Alanlar, yani her şeritte bir resim olması gerekiyor ya, her resme numara atmak gerekiyor. Resimler de çok iç içe olduğu için numara atması da zor oluyor. Resim dediğim sadece çerçeve var ve bütün çerçeveler mavi olduğu için iç içe giren resimler de hani ayırt edemiyorsun bir resmi temsil ediyor diye. O yüzden o bayağı bir uğraştırdı. on ikide mi ne döndüm eve yani. Öğünü on ikide yaptım. Akşam yemeğini gittim. Gece on ikide yedim yani öyle. Bir tane daha ödevi yapmam lazım en yakın tarihte. Diğerlerinin hepsi Allah'tan Ocak, ocağa kadar vakit var. O yüzden problem olmuyor ama yapmamız gereken en kısa tarihte iki tane ödevimiz var işte. Bir kartografya. Benim perşembe sabahı girdiğim ders var ya hani dinlemediğim o. Bir de şey işte. T L M H var benim. Salı günü öğleden sonraki bir dersim. Girmediğim bir ders. Hatta ben böyle derse girmiştim. Ee, orada kadın bir işte şey anlatıyordu. Bir tane metodu anlatıyordu.
İşte bir sayı şu yani.
Bir piksel değeri bu sayıdan büyükse işte siyah oluyor bilmem neyi anlatıyordu. Onu anlatıyorken kadın bana soru sordu. Dedi hadi bakalım o zaman bu üçten büyükse nasıl olur diye. Ben de o sırada böyle aval aval bakıyordum böyle. Tahtaya bakıyordum. Hoca da geldi beni seçti. Soru sordu. Ben de böyle böyle olur dedi. Elinden büyük olan siyah, diğerleri beyaz olmaz mı dedim.
Hayır dediler.
Ben ondan sonra daha derse girmedim zaten. Hoca beni derste kaldıktan sonra ben daha gelmedim derse. Dümenden okul okuyoruz. Onun dışında devam ediyoruz. İşte influencer'la body yapacağız, vücut yapacağız diye takılıyoruz. Amperi yere döktük ki yerdekiler, bitkiler, böcekler faydalansın, idmanlarını atsınlar. Karıncalara pre-workout verdim.
Tipe bak la.
Neyse arkadaşlar, hadi yavaştan idmana geçelim.
Ela quando ela cai, cai, cai,
Evet, tekrardan merhabalar. Göğüs idmanını, arka kol idmanını bitirmiş bulunmaktayız. Güzel verimli bir idman oldu ve ben doksan kilo bench attım. beş tekrar çıktı ama beşinci tekrar tabii şey artık, yani göğüs havaya kalktı. Gelişiyor ya, bench'im gelişiyor. Çok mutluyum şu an o yüzden. Normalde benim çok eski zamanlarda ben belediyeye gittiğim zaman benim benchlerim artmıyordu bayağıdır. Mesela yetmiş beşte kalıyordu. Bir sonraki gün diyorum seksen atayım mesela, atıyorum çıkmıyordu işte. Orada da bir yirmi beş ağırlık olmadığı için böyle ağırlık arttırmak da problem oluyordu. Bir de ben hani şey demiyordum mesela. Hadi bugün altı, şimdi bir hafta sekiz falan, böyle çok düzenli bench şeyim yoktu. Onu da ayarladım falan. Bir de İTÜgym'de bir ağırlıkları attırmam falan, bench'e attırmam çok kolay oldu benim için. Ya gayet güzel, verimli. İstediğim ağırlıklarda attığım bir idmandı. Bench'i takip edip incline'ı takip etmemem biraz sıkıntı sadece. Mesela incline bench'i hiç takip etmiyorum. Ama bench'i takip ediyoruz yani. Bench'te yükselmeye çalışıyoruz. Zaten bench'te hedefim biliyorsunuz yüz kilo bench atmak set olarak. Yani üç tekrar bile atmak benim için bir set sayılır yani. yüz kilo bench için normalde tabii ki altı tekrar. Ama düzeni bozmadan arttırmaya devam edeceğiz. Şimdi doksan kilo attık en son. Bir sonraki göğüs idmanında da gene doksan atacağım. Çünkü beş tekrar yeterli değil bence. Hani benim bir altı bir üstüne çıkmam lazım her türlü benim ağırlığı arttırmam için. Yarın sırt idmanı atacağız. O da inşallah güzel bir idman olacak, verimli bir idman olacak. Sırt idmanından sonra ben off gün vereceğim. Yani pazar günü off olacak. Pazartesi günü tekrar göğüs atacağım bu arada yani öyle olacak. Çünkü çarşambadan dolayı kaydı ya, o şekilde toparlamayı düşünüyorum. Da gene aynısı olacak. Şimdi pazar günü off versem, pazartesi göğüs, salı sırt, çarşamba gene off vereceğim. Çünkü gene G I S dersi var. Perşembe günü tekrar omuz idmanı atacağım. Ondan sonra tekrar göğüs, aynen o şekilde olacak. Durum bu ya. Çok diyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarınki sırt idmanında görüşürüz.